Yeni sezonun sevilen ve beklenen dizilerinden olan Güzel Aşklar Diyarı'ndan yepyeni görüntüler, kamera arkası paylaşımlar ve ilk bölümden özel kareler getirmeye devam ediyorum. Dizinin çekimleri tüm hızıyla devam ediyor ve Kapadokya çekimlerinden de setten özel kareler geldi arkadaşlar. Herkes dizini sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım nasıl e, reytingleri olacak ve izleyici tarafından beğenilecek mi? Eğer sizler de dizini merak ediyorsanız ve Güzel Aşklar Diyarı ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.